Botrop'ta yeni bir başlangıcın, emeğin ve Türk gururunun kapılarını aralıyoruz. J P Sürücü Okulu'nun yepyeni şubesinin açılışındayız.
Bizi burada güzel günümüzde yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür etmek istiyorum. De sizlerin sayenizde biz Avrupa'nın ve Almanya'nın en büyük Türk şoför okulu olarak gerçekten gurur duyuyoruz. iki bin yirmi altının sonuna kadar da bu Nordrhein-Westfalen'da otuzun üzerinde okullar açmak istiyoruz. Hep sizin sayenizde sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ederim.
Almanya'nın hatta Avrupa'nın dört bir yanında adını başarıyla duyurmuş, Türklerin kurduğu en büyük sürücü okulu olmanın haklı gururunu yaşayan bu kurumun her yeni şubesi hem cesaretin hem de çalışkanlığın somut bir nişanesi gibi yükseliyor. Bu başarının arkasındaki daimi isim Hüseyin Bey tüm samimiyetiyle duygularını bizlerle paylaşıyor.
Şimdiki durağım Bottrop. Çok güzel bir şoför okulunun açılışına geldik. Yani J P Şoför Okulu. Yanımda Hüseyin Bey var. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhabalar. İlk önce hoş geldiniz diyorum. Açılışımız var. Misafirlerimiz, öğrencilerimiz, bütün değerli arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadılar. İlk önce arkadaşlarımıza teşekkür ederim.
Efendim hayırlı uğurlu olsun. Maşallah durdurak bilmiyorsunuz. N R W'de açtıkça açıyorsunuz. Yaklaşık bir on altı tane şubeniz var. Bugünkü şubenizle birlikte on yedi tane şubeniz olmuş oluyor. N R W'de kimse ehliyetsiz kalmayacak.
Evet, biz gençlerimize çok değer veriyoruz. Eğitimle alakalı. on altı ile yazılıyorlar bizde. Onlar bizim çocuklarımız. Onlara güzel bir eğitim verip güzel şekilde ehliyetlerini alıp yol göstermeye çalışıyoruz.
Özellikle sizlerden de ehliyet alan gençlerle de muhabbet ettim. Geçmişte de biliyorum kendilerini. Gittik çok kısa zaman içerisinde yazılımımızı da aldık, direksiyon dersimizi de aldık ve ehliyetimizi de aldık. Ehliyete de sahip olduk. Gerçekten sizlere çok teşekkür ediyorum. Özellikle bizim Türk gençlerimize yardımcı oluyorsunuz. Fiyatlarınız da gerçekten çok uygun. Bugün de açılışınız var. Açılışınızla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, iki bin yirmi altının sonuna kadar otuzun üzerinde şoför okulumuz olacak. Bu komple şey N R W'de.
N R W'de.
Onun için de çok genç bir ekibimiz var. Beraber bu yola girdik. Hep beraber başaracağız.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Ardından işin mimarlarından bir diğer isim Hamza Bey, başarılarının ardındaki sırrı anlatıyor.
Evet sevgili izleyenler, Hüseyin Bey'le muhabbetimizi yaptık ama en önemlisi patronumuz burada, Hamza burada. Hamza merhaba, nasılsın, iyi misin?
Abi teşekkür ederim, iyiyim. Güzel bir günde birlikteyiz.
Çok mutluluk duyuyorum. İyi ki bizi yalnız bırakmadınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Bana biraz şoför okulundan bahseder misiniz?
Yeni nesil şoför okulu. iki bin yirmi beşten ziyade iki bin yirmi altının şoför okulu olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. E, online kayıt e, imkanı sunuyoruz vatandaşlarımıza. Şu an on altıncı şube Bottrop'ta. Bu sene iki tane yer daha açacağız. Dorsten'de, Witten'de. Şimdi yedi tane çok önemli nokta var bizi diğer şubelerden ayırt eden. İlki bizim sınav kazanma oranımız. Diğer şubelere ve diğer okullara bakarak çok yüksek bir durumda. Yani kıyaslanamaz bile. Diğeri kırk sa bize doksan dokuz. Yani ciddi anlamda çok büyük bir başarı oranı var. İkincisi olarak bizim ekibimiz çok geniş. Yani öyle iki üç tane hoca değil de ciddi anlamda seksen doksan hocaya kadar kapasitemiz oluyor. Bunun çok büyük bir faydası var çünkü öğrencilerimizin sürüş zamanı bu şekilde kısalıyor. Yani haftada bir termin almakla haftada beş termin almak arasında dünya fark oluyor. Bu şekilde eğitimi kısa bir şekilde komprime etmiş oluyoruz ve o şekilde maliyet de düşüyor. Ayrı sıra bizim değişik dillerde konuşabilen hocalarımız var. Büro ekibimiz var. Yani çok çeşitli insanlara hizmet verebiliyoruz. Bu da çok önemli. Büro saatlerimiz gayet uzun vakit açık. on ikiden altı buçuğa kadar açık olan şubelerimiz var. Saat sekizden akşam sekize kadar hizmet veren şubelerimiz de var. Bu da çok büyük bir avantaj. Arabalarımız yeni, güzel, e, değişik, otomatik, manuel, değişik markalarda üst düzey, yüksek P S, düşük P S, büyük araba, ufak araba, her türlü de onlar da değişiyor.
Otomatik ise otomatik, manuel. Toplamda kaç tane aracınız var?
seksen beş yüz arası olabiliyor.
Kaç çalışanınız var toplamda?
Sayımız yüz otuz yüz kırka bulabiliyor, evet.
Peki diyelim ki ben ehliyet alacağım, size başvurdum. Ne kadar zaman içerisinde o ehliyeti elime alabiliyorum?
O da başka bir avantajımız. Bundan da size bahsetmek istiyorum. Toplam yedi gün içinde teori dersleri alabiliyorsunuz. Bu crash course dediğimiz teori kısmı yapıyor. Bunun için ücret almıyoruz. Tamamen ücretsiz kayıt ücretine dahil olan bir hizmetimiz. Ayrı sıra on gün içinde ehliyet alma şansınız da oluyor.
Ya ben birçok insanla görüşüyorum da birçok insan da bayağı bu konuda şikayetçi. Ya ben yıllardan beri de bir türlü ehliyetimi alamadım diyenler oluyor. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersin?
Yani üç dört ay içinde normal bir vatandaş ehliyetini alabilir. Bunun için ek bir ücret de ödemesine gerek yok.
Murat Bey'in sıcak muhabbeti açılış heyecanına ayrı bir renk katıyor.
Burak Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bugün açılışa geldik ama önümüzdeki ayda herhalde sana açılışa geleceğiz nasip olursa.
Aynen inşallah.
Witten'e.
İnşallah Allah nasip ederse biz de aralığın sonunda Witten'i açmayı planlıyoruz. Olmazsa Allah'ın izniyle iki bin yirmi altının başlangıcında açacağız inşallah. Öyle planlarımız, projelerimiz var. Daha da büyümek istiyoruz. Daha da vatandaşlarımıza yardımcı olmak istiyoruz. Gençliğe hitaben daha başarılı olmak istiyoruz. Öyle planlarımız var.
Ne güzel. Peki teşekkür ediyorum.
Öyle yani. Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. İnşallah biz de uğrarız size açılışta. Haberimiz olacak illaki. Çok teşekkür ediyorum.
Eğitmenlerden Sümeyra Hanım da tüm zarafetiyle gençlere tavsiyelerde bulunuyor.
Evet sevgili izleyenler, Fahrschüle'mizden muhabbetimiz devam ediyor. Çok güzel bir kardeşim var. Aynı zamanda hocalık yapıyor. Abi dedi, ben dedi Fahrschule okullarında hocalık yapıyorum dedi. Ben dedim ki ya seninle de muhabbet etmeden geçmeyeyim dedim. Sümeyye Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasıl?
Çok teşekkür ediyorum. Gençlerimize ders siz mi veriyorsunuz?
Evet, hem teori dersi hem de praktische dersleri veriyoruz.
Peki gençlerimize ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsun? Özellikle gençler ehliyet almak istediği dönemlerde çok heyecanlı oluyorlar. Ya acaba alabilir miyim gibi falan. Siz bu konuda gençlerimize bir yardımcı olun da gençlerimiz direkt ben sana gelsin.
Gençlere verebileceğim tavsiye, azminizi kaybetmeyin. Bir kez başlayınca hevesinizi de kırmayın. Sonuna kadar yapmaya gayret gösterin ve ders çalışın, çalışın, çalışın.
Açılış coşkusunun arasında denk geldiğimiz bu okuldan daha önce ehliyetini almış Ömer Bey ise hem Hüseyin Bey'e duyduğu teşekkürleri hem de okulun kendisine kazandırdıklarını içtenlikle anlatıyor.
Bugün açılışa geldiniz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şöyle, Adnan kardeşimi uzaktan beri tanıyorum. Sağ olsun bizim bu ehliyeti almamıza da çok yardımcı oldu. Onun bu şekilde bir dükkan açmasına çok sevinçle karşıladık. Özellikle Türklerin Avrupa'da daha da böyle bir gelişmesi, bu tür imkanlara sahip olması, bunu bizim için bir olanak olarak sunması tabii bizi daha çok sevinçli kılıyor. Kardeşimi tebrik ediyoruz. İçten bir şekilde tebrik ediyoruz.
Bugün Botrop'ta sadece bir açılışa değil, gururla büyüyen, adını emeğiyle duyuran bir Türk markasının yeni adımına tanıklık ediyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Açılışa geldik. E, duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, Hüseyin Erdoğan yaklaşık sekiz yıl Avrupa Zonguldaklar Derneği'nin yönetim kurulu görevlerinde bulunan arkadaşımız. Başarılı bir iş insanı. Bugün Bottrop merkezinde şoför okullarının on altıncı şubesinin açılışını gerçekleştiriyoruz burada. Kendisini çalışmalarından takdir ediyorum, başarılar diliyorum. Camiamız adına da, Zonguldaklar adına da ileriye dönük daha güzel işler temennisinde bulunmak istiyorum yani.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bugün açılışa geldik.
Evet, açılışa geldik. Tebrik ediyorum. on altıncı şubesini açtı. Tüm ekibine tebrik ediyorum. Hüseyin abi de çok başarılı bir işletmeci. İnşallah devamının geleceğini kendi de zaten beyan etti. Biz de gurur duyuyoruz bir yöre insanı olarak iş insanlarımızın başarılı olmasına.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.